Ekspres Haber kanalımıza hoş geldiniz. İşte en çok çocuk sahibi olan ünlüler ve çocukları. Gülben Ergen, Mustafa Erdoğan'la evliliğinden oğlu Atlas'ı kucağına aldığında 35 yaşındaydı. 2 yıl sonra ikizleri Ares ve Güney'i kucağına alan Ergen, 3 çocuklu ünlülerden. Gülben Ergen'in 3 çocuğu var. Sibel Can, Hakan Ural'la yaptığı evlilikten Engincan ve Melisa'yı dünyaya getirmişti. Ünlü şarkıcı Sulhi Aksüt'le evlendiğinde ise Emir'i kucağına aldı ve 3 çocuklu ünlüler arasında. Sibel Can'ın 2 oğlu bir kızı var. Mehmet Ali Erbil, 3 farklı eşinden 3 çocuk sahibi oldu. Kızları Sezin ve Yasemin'den yıllar sonra oğlu Ali Sadi dünyaya geldi. Emrah'ın Sibel Kirer'le yaptığı evliliğinden 2 çocuğu var. Oğlu Elyesa ve kızı Eleysa'ya babalık yapan Emrah, oğlu Tayfun'la da yıllardır görüşmüyor. Emrah'ın kabul ettiği 2, etmediği bir çocuğu var. Sempatik türkücü Bülent Serttaş, 3 çocuklu ünlülerden. Serttaş'ın Bahadır ve Emir adında 2 oğlu, Miray adında da bir kızı var. Bülent Serttaş, 3 çocuk babası. Halk müziğinin sevilen ismi Mahmut Tuncer, 4 çocuk sahibi. Tuncer'in büyük kızı Gizem, babası gibi müzisyen.
Gizem'in dışında Pınar adında bir kızı, Mahmut ve Fırat adında da iki oğlu var Mahmut Tuncer'in. Ferdi Tayfur'un 5 çocuğu var. Tıpkı Mahmut Tuncer gibi Ferdi Tayfur'un da büyük kızı Tuğçe babasının izinden gidip şarkıcı oldu. Tuğçe Tayfur dışında ilk evliliğinden Ferdi, Taha ve Timur adında iki oğlu var. Tayfur'un ayrıca iki çocuğu daha olduğu biliniyor. İbrahim Tatlıses'in 7 çocuğu var. Adalet Tatlı ile olan evliliğinden Gülden ve Gülşen adında iki kızı bulunan İbo'nun oğlu Ahmet Tatlı da yıllardır yanı başında. Perihan Savaş'la yaşadığı birliktelikten kızı Melek Zübeyde'yi kucağına aldı İbrahim Tatlıses. Hayat arkadaşı Derya Tuna'yla olan evliliği İbrahim Tatlıses gibi müzikle uğraşan oğlu İdo Tatlıses'i kazandırdı. Tatlıses'in yıllar sonra ortaya çıkan kızı Dilan da babası gibi şarkıcı. Ve Elif Ada. İbrahim Tatlıses'in son evliliğinden dünyaya gelen kızı Elif Ada ise babasının demiyle ailenin altın ufağı. Çocuk sahibi olma konusunda rekor İzzet Yıldızhan'ın. Ünlü türkücünün tam 9 çocuğu var. Nikahsız 3 eşinden 8 çocuğu bulunan İzzet Yıldızhan geçtiğimiz aylarda 9. çocuğunu kucağına aldı. İzzet Yıldızhan 9 çocukla rekortmen.